Evet arkadaşlar, kolektif bir açılım. Aklınızdaki kişi sizin hakkınızda ne düşünüyor? Anlık duyguları ya da düşünceleri neler? Kolektif bir açılım yapacağım. Videoyu gördüğünüzde aldım kabul ettim diyebilirsiniz. Videoyu takip edip beğenmeyi de unutmayalım. Aklınızdaki kişi sürekli bir kavgacı ruh halinde. Yani sürekli sorun çıkartmaya çalışıyor. Ya da e, çok umursamaz. Sizin ona karşı bir saplantılı aşık ya da derinden bağlandığını bildiği için sizinle istediği gibi e, nedir? At koşturmayı sanırım seçiyor. Sizin onu bırakamayacağınızı düşünüyor ve ondan vazgeçemeyeceğinizi düşünüyor. Bunu düşündüğü için sizinle istediği gibi oynuyor maalesef. Gel gitti durumları çok fazla. İşte canı istediği zaman gidiyor, canı istediği zaman geliyor. Ee, ve bunu bilinçli olarak yapıyor aslında. Sizinle bir gelecek kurabilmesi için veya sizinle bir e, onunla bir adım yol ilerleyebilmeniz için kendi kurallarınızı yavaş yavaş ona yansıtmanız gerekiyor. Yani onun da vazgeçilmez olduğunu artık o hissetmesi gerekiyor. Eğer bunu hissetmezse istediği kadınla takılır, sizi aldatır veya e, sizi bir çıkmazın içinde sokabilir. Bunu iyi düşünün. Yoksa bu şekilde beraber yol yürümeniz mümkün olmayacaktır.